Hızlı ve etkili sonuç arayanlar, özellikle kırışıklık, cilt lekeleri ve cilt kararmaları, vücut çatlakları. Hani şöyle doğum yaptınız, doğum sonrası vücudunuzda çatlaklar meydana gelmeye başladı. Kilo alıp vermeye bağlı vücut sarkmaları oluştu. Silik bir kere hazırlıyoruz ve aylarca kullanabiliyoruz. Burada kullanacağımız malzeme mor lahana ya da kırmızı lahana da diyebiliriz arkadaşlar. Vücut için sayısız faydaları bulunuyor. Küçük bir parça mor lahana yeterli olacaktır. Birkaç parçaya bölüp hemen doğrayıcımın içerisine aktarıyorum ve bir kahve fincanı da su ekliyorum. Dilerseniz bu işlemi e, rendeleyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz burada çünkü bu mor lahananın suyundan yararlanacağız. O yüzden ve mis gibi rengiyle vücudumuz için sayısız faydalarıyla bizim lahana suyumuz hazır. Eski dönemlerde hekimler lahananın yararlarını lahananın ay ışığında büyümesi sebebiyle ayın gücü şeklinde ilişkilendirmişler arkadaşlar. Burada iki yemek kaşığı kırmızı lahana suyu bizim için yeterli olacak. Ve şimdi içerisine karbonat ekliyorum. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde. Cildimiz daha parlasın ve daha genç görünsün. Bir limonun kabukları güzel yıkandıktan sonra bu şekilde bir tane de portakalın kabuklarını bu karışımın içerisine ilave ediyoruz. Bu benim favori tarifim arkadaşlar. Buzdolabımda mutlaka bulunuyor ve ben bunu sık sık kullanıyorum. Vücudum için inanılmaz faydalarından yararlanmış oluyorum. Cilt bakımının olmazsa olmazı, vücuda vermiş olduğu sayısız faydalarıyla bal mumu arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar bal mumu dilerseniz rendeleyip ya da bıçakla küçük parçalar halinde kesip hemen ısıya dayanıklı kabımın içerisine bunları aktarıyorum. Bal mumun vücuduna faydaları: kırışıklıkları açıyor. Kuru ya da çatlamış ciltlerin korunmasına ve onarılmasına destek oluyor. Bu karışım bizim vücudumuzu tepeden tırnağa yenilemiş olacak. Ve şimdi diğer malzemeye geçiyorum. Doğal bir nemlendirici ve peeling etkisiyle, şahane kokusuyla cilt yaralarını iyileştirip besleyen, cilde inanılmaz bir bakım yapan Hindistan cevizi yağı. Şöyle iki yemek kaşığı kadar bundan ekliyorum. Bu ölçüler size fazla gelirse yarıya düşürüp de o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Güneş lekelerinin ve cilt kararmalarının giderilmesinde oldukça etkilidir. Ben burada dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bu hazırlamış olduğumuz tarif çok eski yıllara dayanan ve çok etkili bir tariftir.
Vücudu inanılmaz bir biçimde sıkılaştırıyor. Şimdi ilk sıcağının çıkması için şöyle bir iki dakika boyunca bunu havalandırarak karıştırma işlemi yapıyoruz. Şimdi ben burada Himalaya tuzu kullanacağım. Himalaya tuzu içeriğinde yer alan seksen dört farklı mineral dolayısıyla oldukça zengin, e, bir madde olan ve şeffaf bir görüntüye sahip olan tuz çeşididir. Dünya üzerinde bulunan en saf tuz te-, çeşidi olma özelliği olarak da biliniyor arkadaşlar. iki yemek kaşığı Himalaya tuzu ve bir yemek kaşığı deniz tuzu. Şimdi bunları tekrar, e, yağımız ılıyana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bütün vitamin ve minerallerini artık lahana suyunun içerisine toplamış olduk. Hemen bunu karışımımızın içerisine ilave ediyoruz. Yaşınız kaç olursa olsun on sekizlik kız gibi görünmek istiyorsanız bu tarifi sizlere ısrarla tavsiye ediyorum ve ben bunu komple yüzüme, vücuduma güvenle kullanabiliyorum ve sayısız faydalarını görüyorum arkadaşlar. Şimdi bunun hepsini cam, kuru ve steril bir kavanozumun içerisine aktardım. Rengi, dokusu, vücudumuza vermiş olduğu sayısız faydalarıyla bizim vücut bakımımız artık hazır. Bunu nasıl kullanıyoruz? Öncelikle ıslak olan tene uygulanacak arkadaşlar. Su aldım. Siz tabii ki lavaboda güzel bir yüzünüzü yıkayın ve, e, bunun hani iri tuzlu koyduk ya, iri tuz olan bölümünden değil de, e, ince olan bölümünden elinize pütür gelmeyecek gibi şöyle elinize az miktar alıp boyun, dekolte, komple yüzünüze, e, göz altları ve göz kapakları hariç tabii ki alnınıza, alın ortasındaki kırışıklıklar, lekeler, iri gözenekler, tüm bunları giderici etkisi bulunuyor. Yüzünüze güzel bir peeling uygulayın. Ve yüzünüzü, e, normal sabunlayıp yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Cildinizde bekletmeye gerek kalmıyor. Vücuda uygulaması nasıl? Vücut içinde duşa girdiğinizde komple vücudunuzu ılık suyla şöyle bir durulayın ve ardından komple vücudunuza bunu uygulayın. Yine bekleme işlemi yapmadan her zamanki gibi duşunuzu alabilirsiniz. Bir de, e, aklınızda dipnot olarak bulunsun arkadaşlar. Saunadan sonra, saunaya giriyorsunuz ya, saunadan çıktıktan sonra bunu vücudunuza uygulayın. Gerçekten sonuç şahane oluyor arkadaşlar. Bunu da sizlere dipnot olarak belirtmek istedim.
Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de uygular ve memnun kalırsınız. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.